Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü dersimizde kunut bir duasını yapacağız. Kunut duası vitir namazında okunan bir duadır. Vitir namazı kılmak İmam Ebu Hanife'ye göre vacip, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre sünnettir. Diğer mezheplerde ise yine sünnettir bu namazı kılmak. Ee, İmam-ı Azam'a göre bu namazı kılmak vacip olduğu için kunut duasını okumak da vaciptir. Ee, ama İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise sünnettir. Şimdi ise kunut duasını beraberce tahlil edelim. Allahümme inna nesta'inuk veya buraya geçebilir, geçebiliriz de. Nestainuke ve nestağfiruke gibi. Bir daha okuyalım. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruk ve nestehdik. Şurayı şöyle tek nefeste okuyabiliriz. Şuralarda da durabiliriz. Ve nestağfiruk ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk. Harflere dikkat edelim. Ve N, üçte bir nokta karşı arkaya bitiştiyse nun olduğunu e, cüz derslerimizde ifade etmiştik. Ve N, T, ve kelü aleyk. Peltek S burası. Ve nüthni çekiyoruz. Ve nüthni aleykel hayra küllehu ve neşkuruk. Bir daha. Ve nüthni uzatıyoruz. Aleykel hayra küllehu neşkuruk ve la nekfuruk ve neh belirtiyoruz. Ve nehle'u ayın bu. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk Burada nun harfi var. Bundan sonra y harfi gelmiş. Tenvinde olduğu gibi bunu buna katıyoruz. Yine idgam me'al gunne. Men yefcuruk değil de mey sesi hem genize veriyoruz ve bir saniye kadar o ya harfi üzerinde mey duruyoruz. Mey yef yefcuruk. Şurada şurası ra. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Beraberce bir kere daha okuyalım. Allahümme inna nesta'inuk ve nestağfiruk ve nestehdik ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyk ve netevekkelu aleyk ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Burada ve nehla'u ve net diye çekmiyoruz. Ve nehla'u ve uzatmaya dikkat edelim. Tekrar okuyalım. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nuthni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk.
Bu duayı ezberleyemeyenler şu anda diyelim, bu dua niyetine Rabbena ufilli, Rabbena atina dualarını okuyabilirler. Onları da bilmeyen kunut duası olarak Allahümme ufilli, Allahümme ufilli, Allahümme ufilli diye üç kere bunu söylemeleri de yeterli olur diyen alimlerimiz var. Şimdi manasını verelim, dersimizi tamamlayalım. Allah'ım, şöyle belli olsun. Allah'ım, ancak senden yardım dileriz. Senden bağışlanmamızı ve bizi doğru yola iletmeni isteriz. Sana inanır ve sana tevbe ederiz. Sana güvenir ve seni överiz. Bütün hayırları senden bilir ve sana şükrederiz. Nankörlük etmeyiz. Sana karşı gelenlerle ilişkimizi keser ve onları terk ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.